Sistemimiz zaten.
İyi.
Buradan başlatıyoruz. İşte buradan açıp ondan sonra şanzımanı buradan ayırıyoruz. Ondan sonra suction valve'leri açıp su topuyla birlikte gelip ondan sonra.
Şey yarıyor.
Bu halat tamburumuzla alakalı. Tamburun kumanda merkezi burası. Hem buradan hem de şuradan şey yapabiliyoruz.
Bağımsız olarak da şey yapabiliyorsun.
Evet, doğru.
Bunun maliyeti biz bunu 4,3 milyon euroya mal oldu bize. İhaleyle yapıldı tabii. Teslimatı da en son teslimatını işte bir yeni geldi bize teslim alındı. Limanda ihtiyaç vardı buna. Tabii ki ileriye dönük yatırımları artırabilmek için böyle bir römorköre ihtiyaç var. Ama ileriye yönelik elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah daha da fazla, daha büyük gemiler gelecektir. Bekliyoruz yani.
Şu an içinde bulunduğumuz romorkörümüz açık deniz romorkörüdür. Romorkörler gemi yanaştırma ve kaldırma işlemlerinde kullanılan deniz ekipmanlarıdırlar. Toplam çeki kuvveti 60 ton olarak dizayn edilmiştir. Bunun haricinde bir tane 30 tonluğumuz, bir tane 16 tonluğumuz, bir de 14 tonluk olan romorkörlerimiz mevcuttur. Açık deniz romorkör olarak dizayn edilmiştir. Dünyanın bütün sularında seyir yapabilecek donanım ve kapasiteye sahiptir.
Ya yok ya, donuyoruz soğukta ya. Bana ne ya?